Gurbetin türküsü. Gözlerimde özlem, dilimde dua, her akşam içimde kopar bir hava. Hasretin yükünü sırtımdan yana, gurbet bir diken batıyor cana. Ana sesi rüyamda yankı oluyor. Kokusu içimde çiçek gibi durur. Bir sıcak çorba, bir selam vurur. Yüreğim titrer, geçmişe savrulur. Bir posta kutusu, bir eski mektup, adını yazmışım yüreğe kutup. Gurbetin yolları uzun ve suskun, ne ay ışığı var ne gündüzün. Kalbim her durakta seni arıyor. Kuşlar bile memleketi soruyor. Yalnızlık içimi lime ediyor. Gözyaşı değil bu vatan kokusu. Bir gün dönerim diye umut saklarım. Valizde sevgiyi, sözü toplarım. Gurbet elbet biter, ben hatırlarım. Memlekete hasretle selam yollarım.